Bugün sizlerle birlikte ee, derbi öncesi skorları tahmin etmeye çalışacağız. Topumuz buradaydı, burada. Şimdi ilk önce Osimhen Osimhen'in golüyle başlıyoruz. Osimhen döndü. Savunmayı geçti ve gol! Gol, gol, gol! Maç skoru bence iki bir gibi yenebiliriz. Fenerbahçe'nin ilk ve tek olan golü. O da zaten Talisca'dan geleceği için başka hiçbir şey beklemiyorum. Talisca! Talisca ve gol. Talisca'nın sevinci.
Biz yarın gidelim jandarmaya, ne yapacağız?
Şimdi Osimhen'in golü.
Nereye gider bence?
Ben bunu birazcık fazla tekrarlayacağım. Sıkılmazsanız bir milyar kere tekrarlayabilirim. Osimhen babanın Icardi ile pas, paslaşınca attığı gol budur. Icardi ve Osimhen pas alıp gol atan Icardi. Icardi! İlk defa annemin yaptığı bu modeli çok beğendim. İlk defa. Tam Fenerbahçe geri gol atıyormuş. Aa, gol attı. Talisca geliyor. Talisca.
O ne gidecek abi?
Talisca. Ben Talisca'yım. Ben Talisca'yım.
Yok ya, gerek yok diyor.
Tamam neyse, Osimhen'in golüne geçelim. Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. Yakalıyor beraberliği. Oha, Leo Davis attı. Osimhen! Ters ayak! Ters köşe! Penaltıda gol! Yeter lan yeter!
Nesi ağrıyor?
Efendim. Bir Öf.
Ne yapıyorsun oğlum? Ellerimizi yıkayacağız.
Bir dakika, dur dur.
Modemi açacağım, kapatacağım.
Baba baba dur.
He.
Dur, video çekiyorum video. Geldik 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 geldik. Şarjım beş. Ben bittim ya.
Oğlum aşağı ses gidiyor bak, yapma.
Gol.
Bunu delirttin Niko.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar.